Zirvede olan birini düşünün ama gerçekten zirvede.
Hı hı.
Döneminin en saygın, en büyük üniversitesinin başında herkesin hayran olduğu derslerini yüzlerce kişinin dinlediği bir profesör. Ve bir gün her şeyi ama her şeyi arkasında bırakıp gidiyor.
Evet.
İşte bu 11. yüzyılda yaşamış ve Batı'da Al-Gazali olarak bilinen İmam Gazali'nin hikayesi. Bugün yapacağımız bu yolculukta sadece tarihi bir figürü değil, aynı zamanda modern insanın bile kendinden çok şey bulabileceği derin bir entelektüel ve ruhsal krizi anlamaya çalışacağız.
Kesinlikle. Amacımız Gazali'nin kim olduğunu, yaşadığı o çalkantılı dönemi, zirveye çıkan kariyerini, sonra her şeyi sorgulamasına neden olan o derin şüphe krizini ve sonunda aradığı huzuru nerede bulduğunu adım adım ortaya koymak.
Evet.
Elimizdeki materyaller de çok zengin. Kendi yazdığı otobiyografisinden düşünce sistemini analiz eden akademik makalelere kadar geniş bir yelpaze var.
Harika. O zaman en baştan başlayalım. Sahnemizi bir kuralım. Gazali kimdi ve nasıl bir dünyada yaşıyordu? Yani sakin, huzurlu bir alim odasında mı yazıyordu bütün bunları?
Hiç de değil. Aksine tam bir kaosun ortasında. 1058'de bugünkü İran'ın Tus şehrinde doğuyor.
Büyük Selçuklu İmparatorluğu dönemi.
Aynen, imparatorluğun zirve dönemi ama bu zirve kelimesi aldatıcı olabilir. Siyasi ve fikri olarak inanılmaz çalkantılı bir dönem.
Nasıl yani?
Şöyle, Bağdat'taki Abbasi halifeliği artık sembolik bir güç, asıl iktidar Selçuklularda. Mısır'da onlarla rekabet halinde olan Şii Fatimiler var.
Doğru.
Daha da önemlisi Gazali hayattayken 1. Haçlı Seferi başlıyor, 40 yaşındayken Antakya, bir yıl sonra da Kudüs Haçlıların eline geçiyor. Hasan Sabbah ve suikastları, Ömer Hayyam, yani ortalık toz duman.
Anladım. Yani tam bir siyasi ve ideolojik savaş alanı. Peki böyle bir ortamda Gazali nasıl oluyor da İslam'ın delili gibi inanılmaz bir unvana layık görülüyor? Kariyeri nasıl şekilleniyor?
İşte bu hikayenin en çarpıcı yanlarından biri. Bu kaosun ortasında o inanılmaz bir akademik kariyer inşa ediyor. Genç yaşta dönemin en önemli kurumlarından Nişabur Nizamiye Medresesi'nde eğitimini tamamlıyor.
Ve sonra?
Ve sadece 33 yaşında imparatorluğun entelektüel kalbi olan Bağdat Nizamiye Medresesi'nin baş müderrisliğine, yani bugünkü tabirle rektörlüğüne atanıyor.
33 yaşında mı? Bu gerçekten inanılmaz. O dönemde bu pozisyonun anlamı neydi? Yani sadece popüler bir profesör olmak gibi bir şey mi?
Çok daha fazlası, o dönemde Nizamiye Medresesi, devletin ideolojisini şekillendiren, en parlak beyinleri yetiştiren bir kurum.
Anladım.
Baş müderris olmak, bir nevi kamunun entelektüel lideri, bir akıl hocası olmak demek. Şöhret, saygınlık, entelektüel güç, aklınıza ne gelirse hepsine sahip. Kelimenin tam anlamıyla bir süperstar.
Ama bu parlak yüzeyin altında bir fırtına kopmak üzereydi diyorsunuz.
Aynen öyle. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Yani bir insan sahip olabileceği her şeye sahip. Akıl, şöhret, mevki. Peki bu mükemmel görünen yapıda ilk çatlak nasıl oluşuyor? Onu bu kadar rahatsız eden neydi? Onu rahatsız eden şey bilginin kendisiydi. Daha doğrusu bilginin kesinliğinden emin olamamaktı. Kendi otobiyografisinde bunu anlatıyor. Aradığı şeyin ilmi yakin olduğunu söyler.
İlmi yakin.
Yani
Yani?
içinde zerre kadar ama zerre kadar şüphe barındırmayan, sarsılmaz, kesin bilgi.
Peki bu arayışa nasıl başlıyor? Yani hepimiz zaman zaman bir şeylerden şüphe ederiz ama onunki farklı bir seviyede sanırım.
Kesinlikle. Bu acaba doğru mu düşünüyorum gibi basit bir tereddüt değil. O, sistematik bir şüphe metodolojisi uyguluyor. İşe önce en temel bilgi kaynağımız olan duyulardan başlıyor.
Duyulardan mı? Nasıl? Şöyle bir akıl yürütüyor. Gözüme bakıyorum, güneşi küçük bir madeni para gibi görüyor. Ama astronomik hesaplamalar, yani aklım, onun dünyadan kat kat büyük olduğunu söylüyor.
Hı hı.
O zaman duyularım beni aldatıyor, onlara nasıl güvenirim diyor. Bu, Batı'da Descartes'tan yüzlerce yıl önce yapılmış radikal bir sorgulama. Tamam, duyulardan şüphe etmek bir dereceye kadar anlaşılır ama kaynaklar bir adım daha ileri gittiğini söylüyor. Asıl korkutucu olan da bu sanırım. Aklın kendisinden şüphe etmeye başlıyor, değil mi?
Evet ve krizin derinleştiği yer de tam olarak burası. Şöyle diyor, peki ya aklım, beni duyularım konusunda uyaran aklın kendisinin de bir yanılgı içinde olmadığının garantisi ne?
Vay canına.
Ve burada dahiyane bir analoji kullanıyor, rüya analojisi. Diyor ki, rüyadayken gördüğümüz her şeyin gerçek olduğuna inanırız. Ama uyanınca onların bir hayal olduğunu anlarız.
Evet.
Peki diyor, şu an içinde bulunduğumuz uyanıklık halinin, henüz tecrübe etmediğimiz daha üst bir bilinç haline göre bir rüya olmadığından nasıl emin olabiliriz?
Bu gerçekten tüyler ürpertici bir düşünce. Yani şu an konuştuğumuz her şeyin bile bir yanılsama olabileceği ihtimali. Bu sadece felsefi bir egzersiz olarak kalmıyor anladığım kadarıyla. Vücudu sağlığı da etkileniyor.
Hem de nasıl? Bu şüphe onu yiyip bitiriyor. Psikolojik bir çöküşe, oradan da fiziksel bir çöküşe sürükleniyor. Ders anlatmak için kürsüye çıkıyor, ağzından tek kelime çıkmıyor, dili tutuluyor.
Ciddi misiniz?
İştahı tamamen kesiliyor, yediği bir lokmayı bile hazmedemiyor. Doktorlar seferber oluyor ama hiçbir fiziksel sebep bulamıyorlar. Sorunun kalbinde, yani psikolojisinde olduğunu söylüyorlar.
2 ay boyunca tam bir acziyet içinde kalıyor.
Bu kelimenin tam anlamıyla bir varoluşsal kriz, bir sistem çökmesi yani. Peki bu krizin ortasında bir çıkış yolu arıyor mu yoksa tamamen teslim oluyor?
Arıyor. Zaten bütün bu sorgulamanın temelinde bir arayış var. Diyor ki, çevreme baktım, Hristiyan çocuklarının Hristiyan, Yahudi çocuklarının Yahudi olarak büyüdüğünü gördüm.
Hı hı.
Ben de bu körü körüne taklitten sıyrılıp işin aslını, hakikatin kendisini öğrenme arzusu doğdu. İşte bu arzuyla döneminin dört ana hakikat iddiası taşıyan grubunu incelemeye karar veriyor.
Dört ana grup kimlerdi bunlar?
Kelamcılar, yani rasyonel teologlar, batıniler, yani hakikatin gizli olduğunu söyleyen ezoterik gruplar,
Hasan Sabbah'ın da içinde olduğu.
aynen, sonra filozoflar, yani Aristo geleneği ve son olarak da sufiler, yani mistikler.
Yani bir nevi hakikat için karşılaştırmalı bir araştırma yapıyor. Peki sonuç ne oluyor? Aradığı o sarsılmaz kesinliği bu gruplarda bulabiliyor mu?
Hayır, bulamıyor. Kelamcıların ve filozofların en temel argümanlarının bile en başta sorgulanmadan kabul edilmiş bazı öncüllere dayandığını görüyor. Bu da ona göre taklitten başka bir şey değil.
Diğerleri?
Batinilerin hakikati saateki diz biliriz iddiası ise ona göre delilsiz bir dogmaydı. Geriye tek bir yol kalıyordu ama o yol kitaplarda değil, hayatta yürünecek bir yoldu.
Ve işte o radikal karar anı geliyor. 1095 yılında şöhretinin, gücünün zirvesindeyken her şeyi terk ediyor. Bu nasıl bir ruh halidir?
Bu kararı vermeden önce 6 ay boyunca cehennem gibi bir içsel mücadele yaşadığını anlatıyor. Bir tarafı git bu bataklıktan kurtul diyor. Diğer tarafı yani nefsi, egosu evet, dur bu geçici bir heves.
Egosu.
Gidersen bu makamı, bu saygınlığı bir daha asla bulamazsın diye fısıldıyor. 6 ay boyunca bu iki ses arasında gidip geliyor.
Ve sonunda kararını veriyor.
Sonunda tabiri caizse ip kopuyor ve bir gün ailesini, servetini, makamını, her şeyini Bağdat'ta bırakıp yola çıkıyor.
İnanılmaz bir şey. Nereye gidiyor? Ne yapıyor bu yolculukta?
Entelektüel araştırma gezisi değil.
Değil mi?
Hayır, yeni kitaplar okumak için gitmiyor. Şam'a, Kudüs'e gidiyor, hacca gidiyor. Bu yıllar boyunca yaptığı şey riyazet, yani nefsini terbiye etmek ve kalbini dünyevi arzulardan arındırmak. Hakikati artık kitaplarda değil, kendi içinde aramaya başlıyor.
Peki 11 yıl süren bu sessiz içsel arayışın sonunda ne buluyor? O kadar aradığı, uğruna her şeyini feda ettiği o sarsılmaz kesinliğe ulaşıyor mu?
Ulaşıyor ama bulduğu cevap beklediği gibi bir cevap değil. Aradığı kesinliğin ne kelamcıların mantık oyunlarında ne de filozofların rasyonel ispatlarında olmadığını anlıyor.
Nerede buluyor peki?
Cevabı Sufilerin yolunda buluyor. Ama onlar gibi okuyarak değil, onlar gibi yaşayarak. Ve vardığı sonuç şu: hakikat öğrenilen bir bilgi değil, yaşanan bir haldir. Onu öğrenemezsin, onu tadarsın. Tatmak. Bu ilginç bir metafor. Yani cevap daha fazla düşünmekte değil, doğrudan kişisel bir manevi tecrübede yatıyordu.
Aynen öyle. Bu tecrübeyi de nur yani ışık kavramıyla açıklıyor. Onu o derin şüphe krizinden kurtaran şeyin mantıksal bir kanıt değil, Allah'ın kalbine attığı bir nur olduğunu söyler.
Yani akıl yürütmenin ötesinde bir şey. Evet, sezgisel bir kavrayış. Burası çok önemli. Gazali akıl karşıtı değil. O, aklın bir sınırı olduğunu ve hakikatin bazı boyutlarına sadece akılla ulaşılamayacağını söylüyor. Bu nuru bir anahtar gibi görüyor. Bu gerçekten büyük bir dönüşüm. Peki, bu tecrübeden sonra ne oluyor? Artık bambaşka bir Gazali mi var karşımızda? Evet, amacı tamamen değişmiş bir Gazali var. Yıllar sonra ders vermeye başladığında öğrencilerine şöyle diyor: Eskiden size mevki ve para kazandıran ilmi öğretiyordum, şimdi ise size mevki kaybettiren ilme çağırıyorum. İşte bu noktada hakkındaki en büyük tartışmaya geliyoruz. O meşhur iddia. Gazali, İslam dünyasında felsefenin ve bilimin sonunu mu getirdi? Bu çok ağır bir suçlama. Gerçekten böyle mi? Bu, özellikle batılı bazı araştırmacılar tarafından sıkça dile getirilen bir iddia. Ama durumu doğru anlamak lazım. Gazali'nin kendi sözü bu konuda çok net. Diyor ki, matematik gibi kesin bilimleri inkar ederek dinin savunulacağını zanneden bir kimsenin dine verdiği zarar çok büyüktür. Yani onun derdi matematik, fizik gibi bilimlerle değil.
Kesinlikle değil. Hedefi, filozofların aklın sınırlarını aşarak ispatlayamayacakları metafizik iddialarda bulunmalarıydı. Mesela dünyanın ezeli olduğu gibi iddialar.
Anladım. Temel argümanı şuydu. Siz filozoflar, matematik ve mantıkta kanıtın ne kadar kesin olması gerektiğini savunuyorsunuz ama iş metafiziğe gelince aynı kesinliği bir kenara bırakıp zanna dayalı konuşuyorsunuz. Yani aslında onları kendi metotlarına ihanet etmekle suçluyordu.
Aynen öyle. Derdi bilimle değil, bilimin sınırlarını aşan felsefi spekülasyonlarlaydı.
Anladım. Yani kendi alanınızda kalın gibi bir mesaj veriyor aslında. Peki bu düşünceleri ne kadar etkili oldu? Mirası neydi?
Etkisi devasa oldu. Sadece İbn Rüşd gibi Müslüman düşünürleri değil, Thomas Aquinas gibi Hristiyan ve Musa bin Meymun gibi Yahudi teologları da derinden etkiledi. Ama en büyük mirası şeriat yani ortodoksi ile tasavvuf yani mistisizmi birleştirmesi oldu.
Bu sentez, Sünni İslam düşüncesini yüzyıllar boyunca şekillendirdi.
Kesinlikle. Kaynaklarda bir de şaşırtıcı bir yönünden bahsediliyor. Gazali'nin bir nevi protopsikolog olduğu. Bu ne anlama geliyor?
Bu inanılmaz derecede ileri görüşlü bir yaklaşım. O, insanın iç dünyasını, yani nefsini bir analiz nesnesi olarak ele alıyor. Kibir, haset, öfke gibi manevi hastalıkları teşhis ediyor ve bunlar için tedavi yöntemleri öneriyor. Yani modern psikolojiden asırlar önce, evet, temel tezi şu: kendini tanımak, Allah'ı tanımanın ön şartıdır. İnsanın önce kendi içindeki karanlık ve aydınlık yönleri keşfetmesi gerekir. Peki nasıl bir model sunuyor bu kendini tanıma yolculuğu için? Çok katmanlı bir insan modeli sunuyor. Diyor ki insanın içinde dört farklı potansiyel barınır. Hayvani, yırtıcı, şeytani ve meleki sıfatlar. İnsanın hayattaki görevi ilk üçünün esiri olmaktan kurtulup kendi meleki potansiyelini yani özünü gerçekleştirmektir. Bu aslında bir nevi davranış analizi ve kendini gerçekleştirme terapisi gibi.
Kesinlikle öyle.
Kısacası Gazali sadece kitaplar arasında kalmış kuru bir alim değil, bilgi, inanç ve benlik gibi en temel insani sorularla boğuşmuş, acı çekmiş ve sonunda kendi yolunu bulmuş bir düşünür.
Aynen öyle. Dünyavi başarıyı elinin tersiyle iterek farklı bir kesinliğin, kalbin ve tecrübenin kesinliğinin peşine düşmüş biri.
Dinleyicimiz için son bir kışkırtıcı düşünceyle bitirelim o zaman.
Gazali'nin yolculuğu kendi döneminin bilgi bombardımanına ve fikri karmaşasına verilmiş radikal bir cevaptı. O, mevcut bütün yolları denedi. Kelam, felsefe, batınilik. Sonunda aradığı cevabı kitaplarda değil, kendi içindeki sessiz, kişisel tecrübede buldu. Bizim de her an bilgiyle kuşatıldığımız, sayısız görüşün havada uçuştuğu bu çağda, Gazali'nin önce her şeyden sistematik olarak şüphe etme ve ardından gelen doğrudan yaşanmış bir anlayış arayışı yönteminden ilgi alanımız ne olursa olsun öğrenebileceğimiz bir şeyler yok mu?